Acı biliyorsan edebiliyorsan kızgın güllerin üstüne düşmüş dolunayım ben. Soldum bir kere geriye dönersem yok olayım ben.
Sa, koş, çabala, ekmez, kaçmaz. Selam agalarım, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Beni soracak olursanız her zamanki gibi bok gibiyiz. Bu video sizin kötü gününüze neşe katacak, iyi gününüzü daha da neşelendirecek dostlarım. Bundan emin olabilirsiniz. Öncelikle like atıp abone olmayı unutmayın ki size nude atabileyim. Ne diyorsun kardeşim sen ya? Koş, çabala, ekmez. Dostlarım bugün sizlere iOS ve Android'ler için en kaliteli mobil açık dünya oyunlarını seriledim dostlarım. Bunlardan on adetini sizler için bugün sunuyorum. Evet dostlarım, gaz. Bunun dışında yapmanız gereken hiçbir şey yok dostlarım. Lakin beni Instagram'dan takip etmeyi unutmayın ki çıplak fotoğrafları Discord sunucumuz olan Marjinal Tayfa'ya gelebilirsiniz dostlarım. Birçok izleyen arkadaşımız bildirimleri açmıyormuş. Bildirimleri açıp ab- abone olursanız ve aynı anda like atarsanız da amuda kalkıyorum dostlarım. Videoda bunda ve dostlarım aşağıda bulunan bir katıl butonu var. Eğer görmediyseniz de görebilirsiniz. Hemen aşağıya kaydırarak bu güzel kardeşinize... Dostlarım yapmanız gereken başka hiçbir şey yok. Hepinizi seviyorum. Çok fazla da video uzatmak istemiyorum. Ama dostum sen bak sen eğer benim hakkımda, kanal hakkında ve videolar hakkında bir yorumum varsa veyahut da fikrim varsa yorum kısmına belirtmeyi unutma ki ben de onları çekebileyim, değil mi? Yani ben, ben akıl okumuyorum dostum. Ben Doktor Strange değilim yani. Okey? Koş. Çabala. Sen. O zaman dostlarım videoları çok uzatmaya gerek yok. Intro gelsin, başlayalım kanka. Let's go. Bu güzel videomuzu ilk süsleyen oyun dostlarım Mad U iki Big City Online. Dostlarım bu oyun G T A ve Need for Speed'in karışımı olarak görüldüğü söyleniyor. Kesinlikle de öyle zaten. Oyunda acayip bir açık dünya var dostlarım. Bu oyunda dostlarım isterse... Oğlum çok fazla dostlarım lafı kullanıyorum ya. Tamam, azaltıyorum. Bu oyunda isterseniz online bir şekilde kafanıza göre takılabiliyor. İsterseniz düşmanlarla dövüşebiliyor. İsterseniz onları öldürebiliyorsunuz. Tabii ki de bunların bir karşılığı oluyor. Bunun dışında dostlarım bir haritada yüz oyuncuya kadar izin veriliyor ki bu da sizlere büyük bir eğlence olacağını söyleyebilirim. Onun dışında oyunda çok fazla eğleneceğinizi ve takılabileceğinizi söyleyebilirim. Online olması ve açık dünyada bulunma... Geç diğer oyuna. Listemizin ikinci ve güzel oyunlarından birisi dostlarım Oceanhorn Monster of Uncharted Seas. İsmini bence gayet iyi okudum kanka. Dostlarım iki bin on üç yılında çıkmasına rağmen bu oyun gayet güzel, gayet açık dünya oyunu ve gayet de halen önerilen bir oyun dostlarım. Bu nasıl bir gayet cümlesiydi onu hala anlamış değilim. Dostlarım bir çocuğuz, isimsiz bir çocuğuz ve babamızı bulmaya çalışıyoruz. Babamızı bulurken bir sürü tehlikeli yollardan geçiyor, canavarlarla savaşıyor, silahlar kuşanıyor, bulmacalar ve sırlarla dolu dünyada gerekenleri yapmamız gerekiyor. Dostlarım oyuna kış bakış şeklinde bakıyoruz lakin bu size herhangi bir ön yargı oluşturmasın. Oyun gayet eğlenceli ve güzel olduğu söyleniyor. Öyle de zaten. Bunun dışında yapmanız gereken hiçbir şey yok. Oyunu aşağıdaki linkten indiremezsiniz çünkü aşağıya link koymayacağım kanka. Aşağıya niye link koyayım? Hani reklam almadık. Geçelim bir sonraki oyuna efendim. Koş, çabala, sna, ah, ha, ıknaz.
Listemizdeki bence en iyi grafiklere sahip olan oyunlardan birisi dostlarım Radiation City. Bildiğiniz gibi zaten bu Çernobil olayları birçok oyuna konu olmuştu ki bu oyuna da aynı şekilde olduğunu düşünüyorum. Aynı şekilde Çernobyl'e benzeyen veyahut da Çernobil, onu tam bilemiyorum. Öyle bir yere gidiyorsunuz dostlarım. Lakin bu sefer Çernobyl'de insanlar zombiye dönüşmüş. Siz de o zombileri öldürmeye, bulmacaları çözmeye, yani gizemleri çözmeye, aynı zamanda da hayatta kalmaya çalışıyorsunuz. Oyun gayet iyi grafiklere, gayet iyi bir hikayeye ve gayet iyi bir konu anlatımına sahip. Hiçbir şekilde sıkılacağınızı veyahut da oynarken eğlenmeyeceğinizi düşünmüyorum. Karşına çıkan zombileri öldürerek de eğlencenin tadına varabilirsiniz dostlarım. Kesinlikle eğlenceli bir oyun. Oyun oynamadım kanka, daha ne kadar anlatabilirim ki? Yalan dünya. Hadi geçelim bir sonraki oyuna. Arkadaşlar bu güzel kardeşiniz fitness'a başladı. iki hafta sonra Ronnie Coleman gibi olmayı düşünüyorum. Şu an bu şekildeyim. Lakin iki hafta sonra bu şekilde olacağım. Eğer bu değişimi görmek istiyorsanız da Instagram'dan beni takip edebilirsiniz. Şu aşağıya zaten Instagram'ı koymuşumdur. Onun dışında da yapmanız gereken hiçbir şey yok. Bir de cıplak fotoğrafları. Listemizdeki dördüncü sıradaki oyun dostlarım Off the Road. Dostlarım bu oyunda tamamen açık bir dünyadan kastımız şu şekilde ilerliyor. Tekne, tren, helikopter ve birçok aracı tamamen kullanabiliyor. Ayrıca bunları kullanırken zorlanıyor. Oyunda lastik basıncına kadar, yani süspansiyonuna kadar, çamur mekaniğine kadar birçok şekilde gerçekçiliğe sahip bir oyun. Oyunu kesinlikle oynarken eğleneceğinizi, hele ki araba sürmeyi, tekne sürmeyi, tren sürmeyi, helikopter sürmeyi seviyorsanız ve açık dünyada bunları yapmak istiyorsanız da Off the Road tam size göre bir oyun dostlarım. Açık dünyada oyunu indirip kafanıza göre takılabilir ve eğlenebilirsiniz. Geçelim bir sonraki oyuna o zaman. Listemizdeki beşinci oyun Tempest Pirate Action R P G oyunu dostlarım. Oynayabileceğiniz bence en iyi korsan oyunu ki bunu zaten kesinlikle tartışmamıza hiç gerek yok dostlarım. Oyun şu şekilde işliyor, hızlı bir şekilde ve çok güzel bir şekilde anlatacağım. Zaten oyunun multiplayer olması ayrı bir güzel dostlarım. Denizdeki yaratıklara karşı savaşıyorsunuz dostlarım. Düşmanlarınıza karşı denizde savaşıyorsunuz, karada savaşıyorsunuz. Yani oyunda sürekli bir aksiyon ve heyecan hiçbir şekilde durmadan devam ediyor. Kendi adamlarınızı geliştirebiliyor. Aynı zamanda kendi ordunuzu kurup karada iskeletten oluşan düşmanlarınıza karşı savaşabiliyorsunuz. Oyunun mekanikleri ve oynanışı gayet güzel. Belki deniz seviyesindeki grafikleri biraz sizleri üzebilir. Lakin karadaki grafikleri inanılmaz derecede güzel olduğunu söyleyebilirim. Bence bir telefon oyununa göre, Android ve iOS oynanacak bir oyuna göre kesinlikle iyi ve tercih edilmesi gereken bir oyun. Oynayanların da çok iyi dediğini göze alırsak dostlarım bu oyunu indirip oynamanızı tavsiye ederim. Açıklama kısmındaki linkten oyunu indiremezsiniz çünkü açıklama kısmında link yok. Bu espriyi sürekli yapıyorum oğlum bak. Bak bu espriyi sürekli yapıyorum. Komik de değil zaten. Yeter Hakan. Yeter. Geçelim bir sonraki oyuna. Ulan şu hayatta <coughs> ölüyor. Ulan şu hayatta siyah kahve kadar acı bir şey var mı be? altıncı sıradaki oyunumuz, eğer dostlarım benim bilgisayarım Red Dead Redemption'ı kaldırmıyor, ben Red Dead Redemption gibi bir oyun oynamak istiyorum diyorsanız Six Guns Gun Shadow tam size göre bir oyun dostlarım. Vahşi Batı'da atınızla birlikte takıldığınız zaman dostlarım para için görevler üstlendiğiniz bir silahşör olarak dolaşıyorsunuz. Açık dünyada kafanıza göre takılabiliyorsunuz. Silahlarınızı ve yeteneklerinizi geliştirebiliyor. Haydutları ve çeteleri tamamen avlayabiliyor. Hatta zombiye benzer olan yaratıkları öldürmek zorunda kalabiliyorsunuz dostlarım. Bence eğer Red Dead Redemption gibi bir oyun oynamak istiyorum diyorsanız ve benim param yetmiyor Red Dead Redemption'a diyorsanız, lan konuşamıyorum da zaten, bu oyunu indirip kesinlikle oynayabilir ve Vahşi Batı'nın eğlencesinin tadına bakabilirsiniz dostlarım. O zaman geçelim bir sonraki oyuna. Ulan fitness'ta birinci haftayı bitirdim var ya, aynı bu şekilde hissediyorum ya. Yani var ya, normalde böyleyim lakin böyle hissediyorum yani, anlatabiliyor muyum dostlarım? Tek yumruk on ölü.
Sırasını bilmediğim lakin en güzel oyunlardan birisi olarak söyleyebileceğimiz, hatta taksileri, araba sürmeyi, müşteri taşımayı seviyorsanız da kesinlikle oynayacağınız Driver Simulator dostlarım. Bence Android'de ve iOS'ta oynayabileceğiniz en iyi yolcu taşıma oyunlarından birisi olarak gösterebiliriz dostlarım bu oyunu. Eğer siz de Amerika'da Uber sürmek istiyorsanız ve Amerika'ya gidemiyorsanız bu oyunu Amerika'da Uber sürmenin keyfini birazcık da olsa çıkartabilirsiniz. Dostlarım arabalarınızı tamamen kendinize göre stilleyebileceğiniz, kendinize göre modifiye edebileceğiniz, hatta park sensörü olan bir oyun dostlarım. Yani sadece yolcu taşımakla kalmıyor, aynı zamanda gerçek hayatı yaşıyor gibi düşünebilirsiniz. Yolculardan kazandığınız parayla arabanızı tamamen kendinize göre modifiye edebilir, kendinize göre özelleştirebilirsiniz. Bu tamamen size kalmış, sizin yaratıcılığınız Sizin yaratıcılığınıza ve sizin oyun tarzınıza kalmış. Uber sürmeyi, Uber şoförlüğü yapmayı seviyorsanız dostlarım, Uber sürülmez ki zaten. Uber sürülmez kanka. Geçelim bir sonraki oyun. Listemizdeki sekizinci oyun dostlarım Bali. Zaten bu oyunu çoğunuz biliyorsunuz. Ben yine de göstermek istedim. Belki bilmeyenler vardır. Arkadaşlar belki bilmeyenler vardır yani. Niye, niye böyle yapıyorsunuz? Gelin yorumlarda tartışalım o zaman. Dostlarım bu oyunu oynarken gayet eğleneceğinizi, kesinlikle sıkılmayacağınızı ve açık dünyada kafanıza göre takılacağınızı söyleyebilirim. Dostlarım bir yere gideceğiniz zaman bisikletle, kaykay gibi araçlarla gidebiliyor. Okulda kafanıza göre kavga çıkartabiliyor. Gerçek hayatta çalışıp harçlık kazanabiliyor. Derslere girip derslerden sınıfı geçmeye çalışabiliyor. Yani bildiğiniz normal bir hayatı yaşıyorsunuz ki Android'de yapabileceğiniz en iyi real life, yani gerçek hayat oyunu olarak da görebiliriz bu oyunu. İndirip oynamanızı ve görmenizi tavsiye ederim dostlarım. Oyunda multiplayer modunun da bulunması ayrı bir güzellik katmış oyuna. Geçelim bir sonraki oyuna efendim. Kanka şimdi buraya kadar izledin. Bir Instagram'ı takip et, tamam, orada çıplak bir de Discord sunucumuz var, Marjinal Tayfa. Oraya da gelirsen çok sevinirim. Bir de aşağıda katıl butonu diye bir şey var kanka. Eğer bu güzel kardeşine destek olmak istiyorsan da beş lira karşına destek olabilirsin dostum bana. Hadi geçelim bir sonraki oyuna. Listemizdeki dokuzuncu ve bence güzel oyunlardan birisi olan dostlarım Radiation Island. Dostlarım ikinci Dünya Savaşı'ndaki Japon İmparatorluğu'ndan kaçmış bir bireyi oynuyoruz. Bu oyun biraz Minecraft'ı andırıyor. Bunun sebebi de hiç bilmediğimiz bir yerde yaşam mücadelesi vermeye, oyunda can, açlık, sıcaklık gibi değerler bulunuyor dostlarım. Eğer bunları sabit tutmadığımız zaman ölmeye başlıyoruz. Bunları sabit tutmamız için yemek yememiz, hasar görmememiz, bize saldıran düşmanlara, hayvanlara, canavarlara karşı kendimizi savunmamız ve aynı zamanda sıcak bir ortamda kalmamız gerekiyor dostlarım. Akşam olunca da birçok tehlike ortaya çıkıyor ve bunlardan korunmaya çalışıyorsunuz. Bunlardan korunmak için de soba, balta, dövüş silahları ve tabancalı makineli tüfek gibi silahlar bulmaya çalışıyor ve bulduğunuz silahlarla da kendinizi korumaya çalışıyorsunuz. Oynarken eğleneceğiniz, hayatta kalmaya çalışırken de gayet eğlencenin farkına varabileceğiniz dostlarım. Oyunu anlatamıyorum ya. Ama güzel bir oyun olduğunu söyleyebilirim. Geçelim son oyunumuza, cidden öldüm. Kanka şu an hava sıcak, oda sıcak ve sıcak kahve içiyorum. Yani ben daha ne yapabilirim yani? Biri beynime sıksın ya. Listemizdeki son oyun dostlarım Sky Children of Light. Bu oyunda gayet güzel grafiklere sahip olduğunu söyleyebilirim. Grafikten kastım dostlarım gerçekçilik olmasın. Oyundaki renkler ve göze hoş gelen o gökyüzü havası. Oyunda gökyüzünde farklı sırları ortaya çıkarmaya, gökyüzünde dolaşmaya ve kafanıza göre takılmaya çalışıyorsunuz. Oyun gayet güzel. Oyunun yapımcıları daha fazla yenilik ve görev getireceğini zaten söylemiş oyuna. Oyun oynarken kesinlikle rahatlayacağınızı söyleyebilirim. Çünkü çok güzel grafiklere ve renk kalitesine sahip bir oyun. Bu oyun hakkında fazla anlatacağım bir şey yok. Zaten çok fazla da bilmiyorum kanka. Ne anlatabilirim ki bu oyun hakkında? O zaman geçelim videonun sonuna efendim.
Selam ben Efe, Oyuna Efe. Selam arkadaşlar, videonun sonuna geldiğimize göre hepinize bay bay demeden önce beni Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Çıplak fotoğraf, Discord sunucumuz olan Marjinal Tayfa'ya gelmeyi unutmayın dostlarım. Bunun dışında eğer abone olup like atarsanız da sizden oldu. Eğer beni sevdiyseniz kanal hakkında yorumlarınız, oyun hakkında yorumlarınız varsa da yorum kısmına belirtebilirsiniz. Bunun dışında yapmanız gereken hiçbir şey yok dostlarım. Kendinize iyi bakın, hoşçakalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Bay bay. O zaman güzel bir müzik gelsin buraya.
Beam, yeah. We bout the money and cream, yeah. I fuck your bitch to my beats, yeah. I like the way that she stays. Little niggas, you ain't been shopping just for the hell of you never been a good for.
Five, six, seven, eight.
Dance with me in my backyard, boy. Looking super fine in your corduroy.